iki bin yirmi üçe Cumhuriyet'in yüzüncü yılına koşuyoruz etkinliğine katıldık. Terme Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir etkinlik oldu sporcu arkadaşlarımızla beraber. Herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Çok teşekkür ederim.
Samsun Terme'de yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına koşuyoruz sloganıyla iki bin yirmi üç metrelik Cumhuriyet koşusu gerçekleştirildi. Samsun'un Terme ilçesinde yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan dokuzuncu yıl dönümü çeşitli etkinliklerle kutlandı. Terme Kaymakamı Metin Maytalman'ın tebrikleri kabul etmesinin ardından Terme Cumhuriyet ve on beş Temmuz Milli İrade Meydanı'nda tören düzenlendi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhuriyet Bayramı mesajının okunmasının ardından Terme Kaymakamı Maytalman da günün anlam ve önemine ilişkin yaptığı konuşmada demokrasi ve birlik mesajı verdi. Terme Belediyesi tarafından Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına koşuyoruz mottosuyla iki bin yirmi üç metre uzunluğunda Cumhuriyet koşusu düzenlendi. Yaklaşık iki yüz katılımcının yer aldığı koşuda yarışmacılar galibiyet için kıyasıya mücadele etti. Koşuda dereceye giren yarışmacılara Terme Kaymakamı Metin Maytalman, Terme Belediye Başkanı Ali Kılıç ve protokol üyeleri tarafından ödülleri verildi. Tören programı sonrasında açıklamalarda bulunan Terme Belediye Başkanı Ali Kılıç şunları söyledi.
Milletimizin, ulusumuzun, cumhuriyetimizin ilelebet payidar yaşaması için gençliğimizin bu cumhuriyete sahip çıkmasını bir kez daha canı yürekten temenni ediyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ebediyete uğurladığımız tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Cumhuriyetimiz kutlu olsun. Tebrik ediyoruz sizleri.